Bu da Latife Hanım'la ilgili yani hakikaten yetkin diyebileceğim bir çalışma yapmış olan İpek Çalışlar'ın Latife Hanım kitabı işte yeni yayınlandığında derginin onunla yaptığı bir röportajdan alıyoruz. Aynı mevzu kitabın kendisinde de vardır. Meraklarına da tavsiye ederim. Diyor ki sayfa kırk bir. İpek Çalışlar söylüyor. Vecihe Hanım'ın, Latife Hanım'ın kız kardeşi, dışarıya aktarmadığı, aile içinde anlattığı şeyler çok daha ilginç tabii. Ama onları da herhalde spekülasyon olacak diye düşünerek kendilerine saklamışlar. Neler bunlar? İpek Çalışlar'ın kitabını okuduğunuzda daha ayrıntılı ve somut olgusal bilgiler görüyorsunuz. Mesela Topal Osman olayında işte Ali Şükrü cinayetinden sonra Topal Osman kendisinin de ortadan kaldırılacağını anladığında ihanete uğradığını düşünerek ve baştan intikamını almak için, çünkü her halükarda beni yaşatmayacaklar falan psikolojisiyle Çankaya Köşkü'nü basıyor Atatürk'ü öldürmek için. Bununla ilgili İpek Çalışlar hakkında Atatürk'e hakaretten dava açıldı. Sonra beraatle sonuçlandı. Atatürk diyor, işte o Vecihe Hanım'dan gelen bilgiler, bir çarşafa gizlenerek kadın kılığında o köşkün etrafını sarmış olmalarına rağmen aralarından sızdı kaçtı. Latife ablam da diyor Atatürk'ün yerine, o sırada evliler tabii, kendisini feda etmeyi göze alarak başına Atatürk'ün kalpağını giydi, üstüne onun ceketini giydi. Boyu kısa olduğu için bir kasanın üzerine çıkarak pencereden dışarıda köşkü ateş yağmuruna tutan Topal Osman ekibine görüntü verdi. İşte bir an evvel rahatlıkla Atatürk çarşaflı kıyafetiyle kaçabilsin diye. Sonra İstanbul'dan birisi Atatürk hiç böyle bir durumda korkar, hele hele böyle çarşaflara falan girer. Bir de üstüne üstlük nikahlı karısını kendi yerine yam olarak bırakır mı falan diye İpek Çalışlar için hakaret davası açmıştı. Yani Allah'a çok şükür mahkeme biraz daha aklı başında davrandı. Beraatle neticelendi. İşte o yıllarda iki bin altı iki bin yedilerde falan.